Merhaba arkadaşlar. Behzat Blu T V Çekiç ve Gül Bir Behzat Ç Hikayesi hakkında genel değerlendirme yapacağım. Ben diziyi izledim, beğendim. İzlemenizi tavsiye ederim. Oyuncular iyi. Sadece Fatih Artman ve Nejat İşler'in de olmasını isterdim bu kadroda. O ikisi eksik kalmış. Özellikle Fatih Artman, Harun'un eksikliği belli oluyor. Onun dışında yeni oyuncular Gökçe Eyüpoğlu, Bora Dakak, Esra Ronabar, Mehmet Ali Nuroğlu. Özellikle Mehmet Ali Nuroğlu kötü açığını tamamlamış gibi duruyor. Ben diziyi izledim, beğendim. İzlemenizi tavsiye ederim. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İyi bir iş olmuş. Diğer bölümleri de görmek lazım tabii. İlk bölüm açısından iyi. Kanalıma abone olup beğeni ve yorum yapmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler.